Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Pass geldi. Gördüğünüz gibi. Yeni Brawl Pass geldi. Önceki sezonu burada gördüğünüz gibi. Eski Brawl Pass. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakın Albay Raf geldi. Albay Raf'ın kostümü Samuray Albay Raf geldi. Ve arkadaşlar Max'la burada savaş topunda ilk maçımı yapıyorum. İlk maçıma girdim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk girdim. Brawl Pass geldi ve ilk maçıma giriyorum bu sezonda. Bu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Çok heyecanlı, güzel bir duygu bu hissi yaşamak.
Need more energy drink.
Nedense içimde böyle kıpır kıpır bir his var. Ve gol attım. Bu sezonda ilk golü budur arkadaşlar.
Time's gotta move.
Çok heyecanlı. Heyecanımın gitmesi gerekiyordu aslında ama ben yine de heyecanlıyım. Hala içim kıpır kıpır arkadaşlar. Of. Hadi bu sezon böyle başladık. Bu maçı kazanalım da
Need more energy drink.
şey olsun. Hep güzel gitsin. Yapamadım. Allah. Geçemedim oradan. Ama olsun. İlk golü de ben attım. Çok güzel.
3, 2, 1, blast off!
Hadi.
Who did that?
İlk maçı kazanmak istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gidiyorum topu alacağım. İnşallah. Atamadım. Geri gitti arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bu sezonun ilk maçını kazanmış bulunmaktayım.
This is just a warm-up, right?
Çok güzel. İlk maçı kazandık. Gördüğünüz gibi daha biri bitiremedim. 40 yaptım. Oh. Savaş kutusu sonra. Bence güzel progresmiş. Bakın. Aynı şeyler var zaten hep. Brawl Pass'te. Ne bakayım? Belki başka farklı bir şey koysaydınız ya. Sonra da rozet paketi koymuşlar. Bence farklı bir şey koy. Daha iyi olurdu. Hadi bir maç daha yapalım. Bu da bizim ikinci maçımız olsun. Evet.
Let's go. Come on, zip, zip.
Girdim. Let's go, come on, zıp. Hadi. Çok enerjik girdik Max'la birlikte. Aa, Max'ın babası da burada. Amber ismi. Amber. Amber gördünüz mü? Orada şey var. Adını unuttum. Adını neydi? Sürgen.
3, 2, 1, blast
Sürge. Bende ikisi de var. Kız ve babası var bende. <laughs> Suriye ile herhalde Max. Suriye Max'ın babası oluyor.
Pow, zap, sizzle!
Galiba. Ama bilmiyorum zaten. Ama pro gol attı. Ve ikinci maçımı da kazandım. Evet. Çok
Let's go, come on, zip, zip!
Let's go, come on, zıp zıp. Çok enerjik girdik bu sezona. Sanki yeni yıl gelmiş gibi. Surge. Bir de Max.
Free energy!
Evet. Ben de babası var, onu göstermek istedim. Ve arkadaşlar yeni sezona girdik. İnşallah bu sezon hepimizin için güzel geçer. Bir sürü karakter çıkartırız. <laughs> Sizi seviyorum. Bay bay.